Yeni 1200 VP çekilişimizin yapmanız gerekenler her zamankiyle aynı. Kanalıma abone ol, bildirimleri aç, videoma bir adet beğeni bırak, videoma normal bir yorum yazabilirsin dostum. Hemen videomuza geçelim. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Başlamak diyoruz ve başlıyoruz arkadaşlar. Yağmacı bıçak çekilişimize katılan kardeşlerimizden Ali Cebeci yağmacı bıçak çekilişi yazıyorum. Aldırmayın demiş. Ali Cebeci sana çıktı kardeşim yağmacı bıçak. Bana Discord üzerinden ya da yorumlar kısmına ulaş, sana yağmacı bıçağını vereceğim dostum. Hemen videomuza geçelim. Evet selamlar gençler, kanalıma hoş geldiniz, ben Berk. Bugün sizlerle beraber Valorant'ta yine efsane bir video ile daha karşınızdayım. Bugün arkadaşlar oyuna bir kez daha mağazaya veya gece pazarına gelmeyecek Champions 2021 koleksiyon arkadaşlar. Tabii ki de ben bunu alamıyorum çünkü benim bakiyem yetersiz. Hemen bakiye yükleyip geliyoruz arkadaşlar. Şuraya hemen girelim hocam. Öncelikle şunu yüklemekle başlayalım. Eyvallah, bir kez daha abi. Sonrasında şunu yükleyerek başlayalım, devam edelim. Hop. 7897 10 numara arkadaşlar. Bu arada video geçmeden önce arkadaşlar açıklamalar ve yorumlar kısmından Discord adresime, Twitch adresime ve de Instagram adresime gelip beni takip etmeyi unutmayın. Oralardan da sizlerle beraber sohbet muhabbet ediyoruz. Haberiniz olsun. Yeni gelen Champions 2021 koleksiyonunu hiçbir şekilde vakit kaybetmeden çatırt diye alıyorum arkadaşlar. Ve de artık kuşan kardeşim. Bunu kuşanalım. Eyvallah abi. Şampiyon unvanımızı kuşanalım. Vandalımızı, karambitimizi kuşanalım. Koleksiyon kısmına gidelim. Fakat gitmeden önce arkadaşlar şöyle bir 20 radyana çekip öyle gidelim abi. Aynen öyle kardeşim. Direkt olarak karambitimizin görsel efektlerini çatırt diye bunu da açıyorum arkadaşlar. Bakın dayanamıyorum abi. Şampiyonlar arasını açmayacağım şu anda. Vandalımızı da açalım arkadaşlar. Ve şu anda fullenmiş oldular. Şampiyon haresi dediğimiz şey şu arkadaşlar. Etrafındaki ışık. Onu şu an için açmayı düşünmüyorum. Çünkü zaten radyanitimiz kalmadı ama bıçağımızı ve vandalımızı olması gereken tüm seviyelerine getirdik. Şimdi bununla beraber Immortal Rank'a dereceli maça gireceğiz. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi yeni karambitimiz elimizde. Agalar vallahi yeni karambit bayağı güzel olmuş. Elimizde şampiyonların şampiyonu için kardeşim bir tane karambit var, yani benim için. Ve arkadaşlar elimizde görmüş olduğunuz gibi yeni vandal kostümümüz var abicim. Yeni vandalımız bu şekilde bir vandal. Herhangi bir ses animasyonu vesairesi yok arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Normal düpedüz vandal ama olsun olsun abi, yani kötü değil. Biraz yatalım şuraya. Şu bir olsun. Şurada bir tane kafa gördüm. Bu arada bitiriş sesi çok güzel arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Spike yerinde.
Aha.
Tertemiz.
Helal lan takım. Fenalık bir şey ya. Gerçekten fenalık bir şey arkadaşlar. Koşalım bakalım.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Nice lan size.
Düşman savunan başlangıç.
Ultim hazır. Ava gitti, avlandı.
Hoppala. Bak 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 bak. Backside backside backside.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Kafadan.
Bir olsun. One lamp.
Çok net.
Ah, sorry. Nice. Bravo.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Long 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 long.
Çanta yolda.
Dead. I need heal. Allah. <laughs> Ayağımdan nasıl vuruyorsun beni ya? Well played.
Beşli bela.
Bu arada bıçağın şusu çok komik değil mi abi?
Hadi bunu bir taçlandıralım.
Bu ne abi? Karambit bayağı güzel ama abi şu harekete koptum ya arkadaşlar. Bu ne kanka? <laughs> Bu ne abi? Allah aşkına başka güzel hareketi bulamadınız mı? Allah'tan şöyle çeviriyor da güzel oluyor. Şuna bak. <laughs>
Dikkat. Mıhladım.
Spike yerleştirildi.
Bomba dostum yolda.
Okay. Yes yes yes. Bathroom. Two bathroom. Well played.
Ne diyor? Bir düşman kaldı.
Nice lan. Helal lan bize. Valla.
Ayakta kalan son oyuncu.
Tertemiz aldık oğlum turu var ya. Reyna vurdu, ben vurdum.
Biri gitti. Duvar kuruldu. Çanta yolda.
One heaven heaven heaven. Nice. Helal lan kardeşim. Helal lan kardeşim.
Bomba dostum yolda. Çanta yolda.
<laughs> Bak bak çıkışa bak.
Bir düşman kaldı.
Bak. Hadi.
Hazır. Oh, burada sanat yapıyoruz ya.
Abi gir şunun içine. Girdim abi içine hadi.
Dolduruyorum.
Onu yapmıyor musun? Niye yapmıyorsun lan onu? Böyle içine girince çiv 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 falan ediyor arkadaşlar. Onu yapması lazım, yapmadı. Onun kill'imiz var. Takım olarak gayet eşitiz. Güzel gidiyoruz. Maşallah. Ultimiz de var bu arada. Yes, one hookah, one short last.
Çanta yolda.
Bir düşman kaldı.
Sağ ol biraz.
Aimbot kanka ya bu Vandal. Harbi söylüyorum aimbot yani. Bak. Şampiyonlar falan diye böyle getiriyorlar bize 6300 VP'ye kakalıyorlar arkadaşlar ama alınır yani kardeşim. Harbi söylüyorum alınır.
A'da düşman görüldü.
Hadi bakayım.
Evet.
Çanta yolda.
Side was clear. Maybe long. Ölmeyin kardeşim.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Ultim hazır. Son düşman temizlendi.
Well played lan takım.
We need help. Two, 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 both.
Çanta yolda.
Ah lan kanka. Two side.
Bir düşman kaldı.
Düşman silindi.
Nice, well played. Evet, tertemiz abi. Rekabetçiyi kazandık ama çok zorladı. Harbi diyorum çok zorladı. Hele sonda yaptığım harekette shotgun elime alsam var ya 10 numaraydı abi. Evet, gördüğünüz gibi immo 3'lerle falan oynadık arkadaşlar. Şakamız yok bu konuda, demiştim zaten size immolarla oynuyoruz diye. Çocuğun önceki sezon mesela Dia. Şu an çocuk immortal olmuş mesela. Bu olabiliyor, gayet normal bir şeyler. Bakın çocuk immo 3 mesela. Gayet güzel bir elo'da oynuyoruz. Devam ki arkadaşlar, bir maçımız daha var gibime geldi. Evet arkadaşlar tekrar hoş geldiniz. Şu an Reyna oynuyoruz. Görmüş olduğunuz gibi. Güzel bir maç olacağını düşünüyorum ve öyle umut ediyorum. Bakalım güzel bir maç olacak mı bizler için?
Wall, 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 wall.
Orada.
I rotate it.
Üç can.
Could be Vents, could be Vents.
Bir düşman kaldı.
Careful.
Hepsi gitti. Ama ben doymadım.
O kadar tiltim ki arkadaşlar. Takıma bir tane çocuk geldi. Çocuk dediğim adam. 24-25 yaşlarında falan bir adam. Benden Vandal istedi ve dedim ki Vandal kostüm çok istiyorsun hani. Çok istiyorsun. Biraz azalt hani. Ben de oyunumu oynayayım dedim. Yani attım da bu arada. Ama abi adam bunu dedim diye tilt oldum diyor. Maçı saldı. 12'ye 8 yeniyorduk abi. 12'ye 8 yendiğimiz maçta adam 4 tur boyunca sattı ve lose aldık. İnanılmaz. Çok garip kafalar var yani bu oyunda. Harbi söylüyorum, çok garip kafalar var. Kardeşim ne yapıyorsun?
Spike A'da düştü.
Oha.
Bela.
Nice.
Spike B'de düştü.
There was one.
Bir düşman kaldı.
Kardeşim ne yapıyorsun ya? Oradan mı geldin lan harbiden? Mermim bitti. Mermim bitti arkadaşlar. Nice.
Wall down, wipe wall down.
Bariyer.
Spike yerleştirildi.
Garage one, garage.
Bir düşman kaldı.
Nice well played. Çocuğun kafasını uçtum arkadaşlar ya. Çok gerildim ya. Biraz çikolata yiyeyim. Kendime geleyim.
Spike ortada düştü.
Nice Viper.
Come here.
Zavallının tekisi.
Of çok güzel bir bitirişi var. Hani bu geçmiyor ya.
Yeniden savaşa.
Hani böyle yukarıda Brimstone çıkıyordu.
Ben yorulmadım.
Madem oynamak istiyorsunuz.
Middle. Ne oluyor lan?
Bir düşman kaldı.
Guys, you're amazing.
Zavallının tekisi.
<laughs>
Don't for heaven if possible.
Dinlen.
Helal lan.
Dolduruyorum.
Kardeşim ne yapıyorsun ya? Beni niye korkutuyorsun ya?
Bir düşman.
Öyle kolay kolay ölmem.
Helal lan.
Göremeyeceksiniz. Kör ahmaklar.
Nice.
Dolduruyorum.
One more. Oy!
Dolduruyorum.
Tertemiz.
Well played.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
İyileştiriyorum. Spike yerinde.
Hepsi benim. Bana gel. Titriyecekler.
Bir düşman kaldı.
Silindi.
Hayatım boşa gitmeyecek.
Let's go. Let's fucking go arkadaşlar diyoruz ve de şöyle solumuza sağımıza baka baka gidiyoruz arkadaşlar.
Spike ortada düştü.
Hocam seni ben alabilir miyim? Hocam?
Bir düşman kaldı.
Bu zevk.
Tertemiz.
Bariyer.
GGVP. Bir defa 4'te 4, 2 defa 3'te 3, 2 defa alın kan turu başına 1,2 öldürmeli. Yeni kostüm setimizi aldığımız mükemmel mükemmel bir videoydu. Beni izlemiş olduğunuz için çok teşekkürler. Her gün saat 6'da biliyorsunuz ki yeni video yayında. Aynı zamanda açıklamalar ve yorumlar kısmından Discord adresime, Twitch adresime ve de Instagram adresime gidip beni takip edebilirsiniz. Çekilişimizin bugün son günüydü. Yarınki videoda açıklanıyor. Haberiniz olsun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.